Merhaba hanımlar. Lezzetli Eller kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle karşınızdayım. Pastanelerin vitrinini süsleyen orijinal bir yaş pasta yapmaya ne dersiniz? Bu tarifi gerçek bir pastacı şefinden aldım. Eminim tadını çok seveceksiniz. Çikolatalı, muzlu rulo pastamız için işte malzeme listemiz. Ve kremamızla başlıyoruz. 2,5 su bardağı sütü tenceremize alarak yarım su bardağından az şekeri ve 2 çorba kaşığı tereyağını ekleyerek karıştırıyoruz. Diğer tarafta kalan yarım bardak şekeri ve 3 çorba kaşığı mısır nişastasını topaklanmaması için karıştırıyoruz. 2 de yumurta ilave ederek çırpıyoruz. Kremamızda topaklanma olmaması için ısıyı eşitlememiz gerekiyor. Bunun için tenceremizdeki ısınmış sütten 2 kepçe karışımımıza ilave ederek karıştırıyoruz. Bu karışımı tenceremize azar azar dökerek çırpma teliyle de hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırmayı kaynayana kadar hiç bırakmıyoruz hanımlar. Kremamız piştikten sonra ocaktan alıp soğumadan içine bir paket vanilin, 200 gram da bitter çikolata ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Çikolatalarımız kremamızın sıcağında eridikten sonra daha çabuk soğuması için geniş bir borcama alıyoruz.
İnanın o kadar lezzetli bir krema oldu ki hanımlar, puding olarak bile tüketebilirsiniz. Bu kremayı yaptığınız herhangi bir pastanın içinde, üzerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Son olarak içine yarım paket krema da kullanarak karıştırıyoruz. Ve çikolatalı kremamızı tamamen soğuması için buzdolabında dinlendiriyoruz. Şimdi pastamızın keki için oda sıcaklığında beklemiş olan yumurtalarımızın sarısını ve beyazını birbirinden ayırıyoruz. Beyazın içine yarım çay kaşığı tuz da ilave ederek karıştırmaya başlıyoruz. Krem şanti kıvamına gelene kadar yaklaşık 5 dakika çırpıyoruz. Yumurtanın sarısına ise 1 su bardağından daha az şekeri, 1 çay bardağı ılık suyu azar azar ilave ederek kremsi bir kıvam alana kadar mikserle çırpıyoruz. Sizlerin de bildiği gibi pandispanya kek yapmanın en önemli püf noktası yumurtanın sarısını ve beyazını ayrı ayrı çırpmaktır hanımlar. Yumurta sarımızın içine son olarak 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilin ve kabartma tozu, 1 su bardağı kadar da un ilave ediyoruz. Mikserle karıştırdıktan sonra krem şanti kıvamına gelen yumurtanın beyazını da ilave ederek yavaş bir şekilde köpükleri sönmeden karıştırmaya devam ediyoruz. Bu işlemi yaparken sabırlı olup yavaş yavaş karıştırmanızı öneririm hanımlar. Kalan yarısını da ilave ederek kek hamurumuzu hazırlamış oluyoruz.
Kek hamurunu fırın tepsimize alarak 180 derecede yaklaşık olarak 12 dakika pişirmek üzere fırına gönderiyoruz. Kekin kurumaması için 12 dakikayı geçmemesine dikkat edin hanımlar. Pişmiş olan kekimizin ön sıcaklığı gidince rulo şeklinde sarıyoruz. Kekimizi soğumaya bırakırken çikolata sosumuzda devam ediyoruz. Kısık ateşte 120 gram tereyağını eritip 120 gram sütlü çikolatayı da ilave ederek içine bir kaşık da sürme çikolata ilave ediyorum. Buradaki püf nokta ise tereyağın yanmaması ve çikolatayla birlikte erimesidir. Soğuyan kekimizin üzerine ilk yaptığımız kremayı alarak kekin bütün yüzeyine eşit bir şekilde sürüyoruz. Kek tabanımız büyük olduğu için kekimizi ortadan ikiye bölerek iki rulo pasta yapmak için hazırlıyoruz. Muzları bir yarısına koyarak rulo şeklinde sarıyoruz. Yağlı kağıt yardımıyla sardığımız pastamızın biri hazır bile. İkincisini de sardıktan sonra buzdolabında en az 4 saat dinlendirmenizi öneriyorum hanımlar. Dolaptan çıkardığımız kekimizi servis tabağına alıyoruz. Soğumuş olan pastamızın üzerine içine sürmüş olduğumuz kremadan kaplıyoruz. Son olarak dolapta yarım saat bekledikten sonra üzerine yapmış olduğumuz çikolata sosu döküyoruz. Ve rulo pastamız servise hazır.
İnanın tadı pastanede yediklerinizi aratmayacak kadar güzel oldu hanımlar. Arzu ederseniz dilimleyerek servis edebilirsiniz. Aranızda benim gibi süslemeyi de seven hanımlar varsa bütün olarak da ikram edebilirsiniz. Öğrendiğim bütün püf noktaları usta bir şeften size aktardığım bu rulo pastayı yapan herkese şimdiden afiyet olsun.